Leb zikirde, yani dudak zikir yapıyor. Leb zikirde, gönül fikri cihanda. Adam ya müşteri geliverse malı ondan yüzde yüz karla satıversek, alıversek, vuruversek, çalıversek, çırpıversek diyor. Leb zikirde, gönül fikri cihanda, arada kaldı sübhay mercan mütereddit. Adam tesbihini mercandan yaptırmışmış. Bir insan bir işi yaparken öbürüne de dikkat kesiliverse belki iş durur. Tesbih, estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah onu yapıversek dediğinde dururmuş şeyi. Tesbih dermiş ki abi diliğin dediği yere mi gideyim, gönlünün dediği yere mi gideyim diye dururmuş aslında. Bu şair dilidir tabii. Şair öylece düşünmüş. Biz zikrimizi bir kere tenimiz ve canımızla, dilimiz ve kalbimizle birlikte yaparsak, bunu Esma-ül Hüsna'yı şerh eden Fahrettin Razi çok güzel bir misal vermiş. Cafer-i Sadık'tan, Hazreti Ali'nin torunlarından İmam Cafer Sadık'tan veriyor. İmam Cafer Sadık sevenleriyle beraber otururken biri demiş ki efendim İsmi Azam, yani Allah Celle Celaluhu'nun isimlerinin en büyüğü hangisidir? İsmi Azam hangisidir? Demiş. O da demiş ki atın bunu havuza. Derin bir havuz varmış orada. Ee, sevenleri derhal dediğini yerine getirmişler, atmışlar. Adam yüzme bilmiyor. Suyun dibine varırmış, yukarıya çıkar, Ahmet kurtar dermiş, geri gidermiş suyun içine. Tekrar çıkarmış, Ömer kurtar dermiş, geri gidermiş. Cafer kurtar dermiş, geri gidermiş. Bakmış ki onlardan yardım yok. Tekrar suyun yüzüne çıkmış, Ya Rabbi demiş, geri gitmiş. İmam Cafer Sadık demiş ki çıkarın demiş. Tutmuşlar, çıkarmışlar. Demiş ki senin için şu anda Esma-ül Hüsna Ya Rab kelimesidir. Bak o kurtardı demiş seni. Yani her ne kadar biz kurtarsak da Ya Rab demen kurtardı seni diyor. Rabbime Esma-ül Hüsna ile dua ederken diliğin söylediğini tırnağından saçının teline kadar hepsi aynı anda söylüyorsa dua makbuldur. Ama mesela dua yapıyor adam, caminin nakışlarını da kim yapmış, amma da güzel yapmış. Gönlü orada dolaşıyorsa o dua dua değil gayri. Dilimizle kalbimiz aynı şeyi söyleyecek ve Rabbimin El-Aziz, izzetli olmak istiyorsa El-Aziz olan Allah Celle Celaluhu'nun Kur'an-ı Kerim'indeki emir ve yasakları sevgili Peygamberimizin uyguladığı şekliyle yapılırsa izzet buluruz biz bu dünyada.
Yoksa hak olan dini iptal ettikten sonra batıl olan adamların dinlerini ve kurallarını hak gibi kabul edecek olursak, zilletten kurtulma imkan ve ihtimalimiz yok. Rabbimiz yardımcımız olsun diyorum.